Mekke-i Mükerreme'den 29 Eylül akşamından herkese hayırlı geceler diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün tekrardan Mekke-i Mükerreme'ye misafir olduk. Bu seferki giriş noktamız Peygamber Efendimizin de evinin bulunduğu Mahbesül Cin bölgesindeki garajdan. Sol tarafta iş makinesi çalıştığı için biraz ortamda gürültü var. Daha önce burada zemzem çeşmeleri vardı. Hac sonrası buradaki zemzem çeşmelerini kaldırmışlar. Zannedersem bu Abdülaziz kapısı tarafına giden veyahut da Babüsselam'dan ihramsız girişlerin köprüye çıkışlarını kolaylaştırmak için buradaki zemzem çeşmelerinin engelini kaldırıyorlar. Gidişat onu gösteriyor. Çünkü şu soldaki yukarıya doğru çıkan rampa doğruca namaz kılınan kata, sivil olarak tavafın yapıldığı kata çıkıyor. Burası da doğruca Babüsselam'a inen koridor. Mahbesül Cin bölgesinden gelenler doğruca buradan Kabe-i Muazzama'ya, Mescid-i Haram'a ulaşmış oluyorlar. Yine içerideki kalabalıkla karşı karşıya kalmak istemeyen birçok vatandaşımız Mahbesül Cin bölgesinde bu yıl bolca umre firmamız mevcut. Onlar da buralarda akşam ve yatsı namazlarını kılıyorlar. Hemen buradan da geri servise dönüyorlar. İçeriye girme zahmetinde bulunmuyorlar. Ya da içerinin kalabalığından, çünkü içeride neyle karşılaşacaklarını bilmedikleri için burası insanların kolayına geliyor. Ve burada namazlarını kılıp hemen geri otele dönüp yemeği yedikten sonra yatsı namazına tekrar hareme geliyorlar. Bu karşıya doğru giden yol Zemzem Tower tarafına, Abdülaziz Kapısı tarafına giden yol, yaya yolu. Burası bu sağ tarafta Gazze Garajı dediğimiz bölgeden gelen yol. Bugün ayrı bir kalabalık var Mekke'de. Aşırı bir trafik vardı. Arabayı park etmekte de zorlandım. Bayağı da bir uzağa park etmek zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi kafileler halinde insanlar hareme doğru gidiyorlar veya umrelerini bitirmişler. Bulundukları otellere doğru çıkış yapıyorlar. Gerçekten çok aşırı bir kalabalık söz konusu harem ve çevresinde Mekke Mükerreme'de trafikte çok sıkışmış durumda. Burası Evet, burası Babüsselam girişi. Güvenlik noktasında hiç kimse size herhangi bir izniniz var mı yok mu sormuyor. Üzerinde ihramımızın olması rahat bir şekilde içeriye girişimizi sağladı. Güvenlik görevlileri de artık insanların rahat bir şekilde umre ibadetlerini yapmak için gereken kolaylıkları gösteriyorlar. Burası Peygamber Efendimizin de hareme ulaştığı Babüsselam kapısı. Şu sol tarafa doğru gideceğiz. Safa'dan dolanıp doğruca Metaf'a ulaşmış olacağız. Burası koronadan beri çok fazla kullanılmıyor. Ramazan'da önce bir müddet açıktı. Bodrum kat diyebiliriz. Burası say alanı. Hemen bu sağ taraftan gördüğünüz gibi insanlar kalabalık olduğu için bir üst katta say yapmak yerine ikinci ve üçüncü katlara yönlendiriliyorlar aşırı izdiham nedeniyle. Metaftan çıktıktan sonra rampayla bir üst kata yürüyerek çıkıyorduk. O kat dolduğu zaman da hemen insanları aşağı yönlendirip yürüyen merdivenler yoluyla üst katlara yönlendiriliyorlar. Tabii ki güvenlik kameraları her yerde mevcut. Oluşan kalabalığa anında müdahale edilip gruplar birbirine sıkıntı yaratmadan güvenlikler tarafından, güvenlik görevlileri tarafından farklı alanlara yönlendirilerek izdiham, kalabalık en aza indirilmeye çalışılıyor. Burası say alanı, bodrum kattaki. Şu an gittiğimiz yönde Safa yönü. Karşımızda daha sonra Safa tepesini görmüş olacağız. Burası neredeyse Safa'nın tam sınır noktası diyebiliriz. Zemin seviyesinde, yer seviyesindeki alan. Üst katta biliyorsunuz, birinci katta burada hafif bir rampa söz konusu. O Safa'ya çıkışı hissediyorsunuz. Burada ise direkt Safa tepesinin eteklerine kadar gelmiş oluyoruz. Aynı şekilde buradan döndüğümüz zaman Merve'de de bu tepeyi görüyoruz. Evet, burası Peygamber Efendimizin İslam'ı tebliğ için açıktan davet emri geldikten sonra çıkıp insanları İslam'a davet ettiği ve sonrasında başta amcası Ebu Leheb olmak üzere Mekkelilerin ona karşı kin ve nefretlerini kustukları Safa Tepesi yine Hacer Validemizin İsmail peygambere evladına su aramaya başladığı nokta. Karşımızda da Kabe-i Muazzama, Rabbimizin evi. Metaf alanı maşallah dolmuş vaziyette. Evet, bu sol taraftaki alanlar zemzem bidonları var. Hemen bu sol taraflar 2 yıl öncesi açıktı. Burada bol bol insanlar dinlenip Kabe'yi seyrederek serin bir şekilde namazlarını eda edebiliyorlardı. Ama artık kısıtlı sayıda. İşte bu robotlar da bu katta bazen üzerlerine zemzem de koyarak dolaştırıyorlar. Çok sık görmüyoruz ama belli saatlerde dolaşıyor. Şu anda da buhar veriyor. Esansı bu koridora otomatik olarak yayılmasını sağlıyor. Robotlardan da son teknoloji de olarak Kabe-i Muazzama'da, Mescid-i Haram'da faydalanıyor. İşte burada da Endonezyalı ya da Malezyalı bir grup umre yapmaya hazırlanıyor. Başlarındaki kafile görevlisi onları yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi sol tarafta da Mescid-i Haram'a gelip de namaz kılan, namazlarını eda eden umre grupları var. Ve şuradan doğruca yüzümüzü çevirdiğimiz zaman Kabe-i Muazzama'yı görmüş oluyoruz. Kabe imamları hemen şu karşı tarafta kapalı bölmede bugün namazları eda ediyorlar. Namazlar buradan kıldırılıyor. Geçmişte hemen mültezemin sağ tarafında Cibril Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz'e namaz kıldırdığı yerde namazları eda ediyorlardı ama korona ile birlikte Kabe imamları buraya taşınmış oldu. Buradan namazlarını, vakit namazlarını, cuma namazlarını kıldırmaya devam ediyorlar. Yine içeriye girdiğimiz zaman farklı alanlardan görüntüleri size göstermeye devam edecek. Yatsı namazını Kabe-i Muazzama'da kılayım diye kılmamıştım. Şimdi o namazı kılacağım. Ardından tekrar metafata, tavafa başlamadan önce o metafın havasını, atmosferini sizlere aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Evet, namazımızı eda ettik. Şimdi metaf alanına doğru giriş yapıyoruz. Burası Abdülaziz kapısından gelinen bölge. Zemzem Tower'dan gelen ziyaretçiler bu kapıyı kullanarak metaf alanına buradan ulaşmış oluyorlar. En rahat kapılardan bir tanesi. Tabii şu an benim az önce girmiş olduğum Babüsselam'da ziyaretçi sayısının yoğunluğunun az olmasından kaynaklı bu Kral Fahd kapısı ve Abdülaziz kapısına göre daha rahat giriş imkanı var. Ama her zaman söylüyoruz, Zemzem Tower tarafındaki Kral Fahd ve Abdülaziz kapıları Kabe-i Muazzama'ya giriş için en rahat kullanılabilecek kapılar. Çünkü Bab-ı Selam'da bazen kısıtlamalarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. İşte Metaf ve Rabbimizin evi karşımızda. Rabbim inşallah bu güzellikleri sizlere de nasip eyler. Sizlere de buralarda ailelerinizle birlikte misafir eyler. Bir yandan tavafa yeni başlayan kardeşlerimiz, bir yandan devam eden kardeşlerimiz, bir yandan da tavaflarını bitirip burada nafile namaz ve nafile ibadetle meşgul olan ziyaretçiler karşımızda. Hemen zemin katta engelli arabalarıyla tavaf devam ediyor. Onun üst katındaki sivil olarak tavaf yapılan katta ise bir tenhalık göze çarpıyor gecenin bu saatlerinde. Az önce de videonun başında da söyledim. Bugün Mekke'de ayrı bir kalabalık, ayrı bir coşku var. Metaf alanına da, Mescid-i Haram içerisine de bu yansımış durumda. Evet, ama tavaf alanı tabii ki o akşam ve yatsı namazı zamanındaki gibi bir kalabalık söz konusu değil. Gördüğünüz gibi insanlar rahat bir şekilde ibadetlerini yerine getirmeye devam ediyorlar. Şimdi biz de Umre'mizin tavafını yapalım. Yine arada bir bazı bölümlerde ibadet arasında sizlere farklı bölümlerden farklı görüntüleri aktarmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.